Evet arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, bugün sizinle Project Playtime oynuyoruz. Her zamanki gibi Roblox'ta zaten şuradan anlayabilirsiniz. Tut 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 tut. Oyun başlıyor. Hoş da başlıyor. Bu arada bu oyunla yeni özellikler geldiği için her zamanki gibi kafayı Huggy gibi kafayı yiyor tabii ki. Şu an biz gidelim. Şuna bastığında böyle bir şey oluyor. Koş koş, CC bir işe yaramıyor. Gı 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 gı. Piu! Oh my god. Şşt, kapatayım da ne olur ne olmaz diye. Giteyim şurada. Allah ekber. Görevleri yapacağım. Görev nerede? Görev, görev. Ay, şurada bir görev varmış. Ve ben şunu yapmak istiyordum ya. Mommy Long Legs geldi uzun bacak. Ben de bunu yapayım. Bu, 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 bu. Evet. Dum. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dum. Dut, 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 dut. Evet, kafa pardon şuna. Evet, yupi, birazdan tren gelir inşallah. Mommy Long Legs de karşımıza bir çıkmadı. Bizi de hapsetmedi. Bu nasıl bir iş? Allah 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 Allah. Şöyle bir yapsam, burada ne var diye baksam. Siz görmediniz. Evet, siz görmediniz. Biz de, ben de görmedim. Nereden atlayacağım ya? Mommy Long Legs. Mommy Long Legs nerede atla? Mommy Long Legs. Ne yok, tamam, iyiymiş. Allah! Bu da ışınlandı. Normalde atlanmıyor. Tamam, bir yolum var. Nerede falan. <clears throat> Bir dakika ya. Arkadaş. En alt aşağıda çizdim. Aa, en sevdiğim bu. Dıt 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 dıt.
Dön dön dön. Ha, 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 ha. Nasıl diye oldu? Çok basit. Anam, nasıl yapamadım? Çok basit oysa. Tut tut, en basiti. Tamam. Şunlar sıkıcı, acaba yapmasam mı? O piti piti yapayım. Abi bir kalabilir. İlk şunu yapsam ya. Ne? <clears throat> Işık bayağı çok. Oh no. Ateş. İşte. İm. İm. Evet, tıklamıyorum ben. Şu an ekrana tıklıyorum. Canım yok ışık dolayı, ışıktan dolayı. Kırmızı. Yes, yaptım yaptım. Lan bir dakika lan. Telefonun ışığını neden bu kadar veriyorsunuz lan? Azaltın lan canım. Aa. Dur dur. Dur dur. Dur. Dur dur. Up to be. Yes. Alalım. Aa, çok basit oldu. En basiti bu oldu var ya.
Diana koş, bizi öldürmesin. Ha, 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 ha. Tren, tren, tren. Bizi yalnız bırakma tren kardeşim. Oradan niye gidiyorum buradan? Allah! Kazandık da kazandık da bu bizi öldüremedi de kazandık kazandık bir dakika. Geldik de geldik de şimdi bunu seçeceğiz de takacak da bu delal koş. Benim golelim yok yok la. Hoppala hoppala hoppala. Şuna şuna hoppala. O koş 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 koş. Uy. Aa, ben niye bu tarafa çaktı gel. Biyot. Senin ben yapacağın işe tüküreyim. Aa, tamam ya. Ya elimin bu kadar. Aa, bayağı çivaçı benim. Her zamanki gibi. Oo, benim adım Ömer ve zaten yazıldı. YouTube kanalı. Oh. Ah, ah, ay. Kapıyı kapat. Açın. Nerede? Aa, oyun başladı. Prime ha ha ha. Hagu magu neye dönüştü bir bilseniz. Hayır hadi. Canavar değilim. En sevdiğim şey canavar olmamak. <laughs> Ben her zamanki gibi böyle oynayacağım. Bu ne lan? Çak bir beşlik. Oo, iyi altın. Neyse ne. Neredesiniz ha? Gel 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 gel. Hoppala. Tut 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 tut. Mommy Long Legs mi? Şurası mıydı? Evet. Çok güzel. Anda 20 çikolata kazandım. Öleceğim, öleceğim. Hayır.
Anam. Ha, içinden geçelim böyle. Hoppala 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 hoppala. Hoppala hoppala hoppala. Hoppala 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 hoppala. Beni yakalasana, yakalasana beni. Anam vallahi yakaladı. Ya, ya, müzik gitmiş de oyundan müzik kaldırmışlar müziği. Niye müziği kaldırdınız ya? Öldü. Beni kurtarın. Mini Huggy Wuggy'lerle savaşmak istemiyorum. Çok zor, kurtarın lan beni hayvanlar. Hayır. Düştüm arkadaşlar. 5 dakika kalmış. Olamaz. Öldüm galiba. Cidden bu. Hayır. Şimdi nane. Aa, biri beni kurtarıyor az önce. İşte sen de şuradan. Kalmış canım %100. Teşekkürler. Seni tanıyorum, arkadaşımsın arkadaş davet et. Nerede? Burada mı? Hayır. Ben şunları alacağım ya. Aa! Geldi, geldi, geldi. Kapıyı kapat. Saklan. Saklan. Bir gariplik var. Düzeldi. Tamam. Saklan. Nerede? Orada biri var. Tamam. Yokmuş demek ki. Müzik daha iyiydi de. Ha? Saldırmıyor. Biri yapıyor. Happy happy happy. Burada bir tane var. Tamam, geldim. Sen şunu yap, ben de şunu yapayım. Dur. Anam yanlışlıkla. Da, da. 5 dakika vardı. Tekrar 5 dakika oldu. Ya ben Şu. Oyun bitti. Arkadaşlar 13 dakika olmuş, oyun bitti. Herkes öldü, ölmedi de. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Bye. Bye.